Ben Doktor Onur Aydın. Avcılar Gümüşpala Afet Genç Sağlık Ocağı sorumlu hekimiyim. Yaşam için beş dakikaya hoş geldiniz. yedi Ağustos depreminde de gördük. Büyük felaketlerde yardıma ihtiyacı olanların sayısı profesyonel yardım sağlayabileceklerden her zaman daha fazladır. Hayatı tehlikede olanların çevresinde iyi durumda olup yardım etmek isteyenler olsa bile onlar da çoğu zaman bilgisiz oldukları için çaresiz kalırlar. Unutmayın, hayat kurtaracak ilk yardım bilgilerine hepimizin her zaman ihtiyacı olabilir. Üç şekilde ölüm meydana gelir. Olay yerinde anında meydana gelen ölümlerde yapılacak bir şey yoktur. Acil müdahale gerektiren durumlarda ise hasta ölümcül yaralar almış ve çok kan kaybediyor olabilir. Eğer hemen müdahale edilmezse hasta birkaç saat içinde hayatını kaybedebilir. Son olarak acil müdahale gerektirmese de doğru şekilde tedavi edilmediği takdirde birkaç gün veya hafta içinde ölüme yol açabilecek yaralanmalar vardır. Tıbbi araştırma ve istatistikler bu tür yaralar almış olduğu halde ölen insanların yüzde kırkının doğru ilk yardım müdahalesi yapıldığı takdirde sağlığına kavuşabileceğini gösteriyor. Afet hali tıbbi müdahalesinde en önemli nokta triyajdır. Triyaj sınıflandırma anlamına gelen Fransızca bir kelimedir. Triyajın amacı mümkün olan en fazla sayıda insana en doğru yardıma ulaştırmaktır. Bu durumda yardım edebilecek insanları harekete geçirmeye ve tıbbi yardım ulaştığında profesyonel sağlık ekiplerinin ve hekimlerinin ciddi vakalarla ilgilenebileceği uygun ve boş bir alan yaratmaya ihtiyaç vardır. Üç tür hayati tehlike teşkil eden durum vardır. Bunlar solunum yolları tıkanması, kanama ve şoktur. İlk yardım eğitiminde öğreneceğiniz ilk şeylerden biri normal solunumla problemli bir solunumun arasındaki farkları ayırt etmek olacaktır. Bununla birlikte solunum zorluğu çeken bir yaralının nefes borusunu baş ve çeneyi yukarı kaldırma metoduyla açmayı da öğreneceksiniz. Eğitimde kanamalarla ilgili öğreneceğiniz ilk şey kanamanın şiddetini belirlemek olacak. Kan hayati organlara, en önemlisi de beyne oksijen taşıdığı için kan kaybı, tansiyon düşmesi, nabız artışı, şok ve daha ciddi durumlarda ölüme yol açabilir. İlk yardım eğitiminizde kanamayı yaraya bandajla baskı yaparak ya da vücudun gerekli bölgelerini kaldırarak durdurmayı öğreneceksiniz. Eğitiminizde öğreneceğiniz bir başka önemli nokta da sadece dış kanama değil, iç kanama belirtilerini tanıma ve kanamayı durdurma yöntemleri olacak. Şok bir insanın vücut hücrelerine yeteri kadar kan gitmediğinde meydana gelir. Kanama, su kaybı ya da yanık gibi birçok durum vücutta şok meydana gelmesine neden olabilir. Eğer bir yaralının şok geçirdiğinden şüpheleniyorsanız ona kesinlikle ağızdan bir şey vermemelisiniz. Eğitiminizde şok belirtilerini tanıma ve gerekli müdahaleleri yapmayı da öğreneceksiniz. Temel ilk yardım eğitiminin yanı sıra alabileceğiniz, hatta almanız gereken bir başka eğitim kalp masajı konusudur. Kalp masajı sadece felaketlerden sonra değil, kalp krizlerinden sonra da hayat kurtarıcıdır. Dolayısıyla kalp masajı yapmayı bilmek her zaman işe yarayabilir. Tabii ki ilk yardım tekniklerini beş dakikada öğrenmek mümkün değil. Mahalle Afet Hazırlık Komitenizde size en yakın ilk yardım kursunun nerede verildiğini öğrenebilirsiniz.
Unutmayın ki depreme karşı hepimiz aynı takımdayız. Depremde yaşamlarını kaybedenlerin anısına yaşam için bu beş dakikayı kendinize ayırdığınız için teşekkür ederiz. Lütfen yaşam için beş dakikayı izlemeye devam edin.